Of ya of. Dünya kadar işim var.
Ama bir tek senin işin var sanki. Bizim işimiz yok. Hanımefendi mimar değil, Mimar Sinan. Seni gören de İstanbul'u yeniden inşa edeceksin zanneder.
Bakmayın öyle, pencere düştü. Açayım dedim, elimde kaldı. Ev değil domino taşı mübarek. Dokunsam yıkılıyor.
Duydunuz mu mimar hanım? Siz başkalarına ev çizerken kendi eviniz göçüyor.
Tamam oğlum, giyin sen, yaptırırız onu.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Bomba filan mı patladı?
Ay yok, sakin ol anneciğim, hiçbir şey yok.
Ya yok anne, bir şey yok ya.
Yok yok bir şey.
Pencere kırıldı anneanne, pencere. Ya satalım şu evi diyorum, mis gibi bir ev alalım diyorum ama sakalımız yok ki dinletelim.
Hepiniz bir olup bana dede yadigarımı sattırmaya kalkıyorsunuz.
Yok anne, olur mu öyle?
Satmam efendim, satmam.
Anne yok.
Ben bu konakta doğdum, çocukluğum bu konakta geçti.
E ne olacak ki anneanne?
Anne sen buna bakma.
Ben de bu konakta doğdum. Benim de çocukluğum bu konakta geçiyor. Gerçi böyle giderse geçemeyecek. Üstümüze yıkılacağız, öleceğiz.
Barış.
Doğru diyor Bücür ya.
Barış.
Kaysana enişte. <laughs> Var basınca sallanıyor ya tahtaları böyle. Manyak bir şey ya. Fay hattı şeklinde ya. Sat ya anne ya.
Ya sen ne karışıyorsun ya?
Satmam, satmam efendim.
Hayır ya.
Çocuklar Anneciğim ya bunlara bakma.
Satmam, satamam, satmam, satmam.